Merhaba. Ee, bugün Pati'nin söylediği Hırlaya Hırlaya şarkısını size e, tanıtacağım.
Göstereceğim.
Göstereceğim. Bakın. Kendisinin şu an son bestesini söylüyor. Sev beni sev beni şu an diyor. Sev beni kısmında.
Sev beni sev.
Bu şarkının adı da Hırlaya Hırlaya. Arkadaşlar like atmazsanız Pati üzülür. Abone olursanız Pati havalara uçar.
Maalesef. Evet.
Ve, ve yorum yazarsanız da Pati çok Pati çok sevinir.
Evet. Lütfen destek olalım Pati'ye.
Hı hı. Arkadaşlar e, yorum yerimiz açılmıştır. Artık yorum da yazabileceksiniz. E, hatta ara, e, benim kanalıma
Volkan yüz abone, yüz abone olmaya kaç tane kaldı?
doksan beş.
Vay. Hadi bir destek olun arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar hayatımda ilk hiçbir e, YouTube plaketim olamadı. Ondan bir kerecik de YouTube plaketim olsun diyorum.
<laughs> YouTube plaketi biraz çok değil mi ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar desteğinizi bekliyoruz.
Evet. E, karikatürüme giderek e, ara, en son çektiğim videoları görebilirsiniz.
Hı hı. Bir de beğenin be, ne olacak?
Evet. Hadi o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.